Açık alan,
Evet değerli arkadaşlar, hepinize hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Aynı zamanda bu akşam idrak edeceğimiz Kadir Gecemizin milletimize, tüm İslam alemine de hayırlara vesile olmasını ben temenni ediyorum. Değerli arkadaşlar, Trabzon'umuzun zaman zaman gündeminde olan bu tarihi Kostaki Konağımızın durumuyla alakalı bugün yerinde bir inceleme yaptık. Sizlerle beraber gördüğünüz gibi şu an Kostaki Konağımızın restorasyon çalışması hızlı bir şekilde devam ediyor. Trabzon'un tarihinde, geçmişinde, kültüründe çok ayrı bir yeri olan ve birinci derece koruma altında olan bu tarihi binamız inşallah aslına uygun bir şekilde restorasyonunu tamamlayarak Trabzon'umuzun ve milletimizin hizmetine inşallah sunacağız. Arkadaşlarımız malumunuz geriye dönük zaman zaman işte ihale yapılmıştı. Daha sonra ihale belli bir sürede sonra e, iptal edilip tekrar Kültür e, ve Turizm Bakanlığımız tarafından ihalesi yapılarak e, geçtiğimiz Ekim ayı başında tekrar restorasyonuna başlandı. Sizlerin de gördüğü gibi şu an e, yeni yüklenici firmamız tüm ekibiyle birlikte bu mübarek Ramazan gününde yoğun bir şekilde hassas bir e, işçilikle şu an restorasyon çalışmalarını e, sürdürüyor. E, arkadaşlarımız e, yıl sonuna kadar inşallah hedefimiz e, iki bin yirmi üç yılının sonuna kadar buranın restorasyonunu tamamlayarak Trabzon'umuzun ve e, milletimizin hizmetine inşallah burayı açacağız. Tabii burası bizim çok özellikli bir tarihi eserimiz. Aynı şekilde e, malumunuz e, Trabzon'da restorasyon süreci tamamlanan başta Sümela Manastırımız olmak üzere, yine şu an devam eden Atatürk Köşkü olmak üzere bunlar aynı zamanda bizim e, kültür ve inanç turizmi açısından da her birisi çok önemli destinasyonlarımız. Yani bugün Trabzon işte nasıl ki tarihiyle, kültürüyle e, bugün her zaman kendinden söz ettiriyorsa, işte bu bugün bu beraber ziyaret ettiğimiz bu tarihi eserleriyle e, Trabzon anılıyor. İnşallah e, biz de bu e, en önemli tarihi e, eserimizi e, hassas bir şekilde restorasyonunu tamamlayarak e, inşallah milletimizin hizmetine bu yıl sonuna kadar burayı e, sunacağız. Şu an olumsuz bir durum yok. Arkadaşlarımız belki Ramazan'dan sonra biraz daha ekip takviyesini arttırarak e, hedeflediğimiz tarihte de buranın restorasyonunu inşallah tamamlayacağız. Evet.
Müdahale yapılarak tamamlandı Sayın Valim.
Zemin döşemede de şu kullandığımız malzeme mi? Ahşap mı?
Evet, ahşap marketleri Sayın Valim.
Marküteri mi ya?
Evet, marketleri bunlar.
Zamanında marküteri olarak.
Evet Sayın Valim. Hepsi bu şekildeymiş ve şeyleri de tüm odanın farklı farklı marketleri var.
O dönemde var mıymış ya? Allah Allah. Muhteşem bir şey ya.
Bunların altında ahşap atölyesi tamamen buraya getirildi Sayın Valim.
Yani onarılamayacak durumda olanlar yeniden imal ediliyor.
İnşallah. Tabii onları şeye uygun bir şekilde uyum,
Evet.
Hepsini motifleri çıkartıyorlar.
uyumlu olacak bir şekilde yapalım.
Evet, ekseri kurtarmaya çalışıyorlar ama.
Gerçekten müthiş bir şey ya.
Ne kadar hassas bir çalışmayı ge- e, gerektirdiğini burada görüyorsunuz. Yani her biri çok ince işçilikle ve çalışan elemanlarımızın hepsi bu işin eğitimini almış. Restorasyon e, okullarından, üniversitelerin ilgili bölümlerinden mezun olmuş genç kardeşlerimiz. E, İnşallah bittiği zaman tabii ki hepimiz çok da mutlu olacağız ve Trabzon'umuz çok kıymetli bir tarihi değerini tekrar ayağa kaldırmış olacak yani. Evet.